Revize etmezsek o zaman Allah ne yapsın haşa. Kuralı koymuş, iradeyi ve
Olumsuz ve kötü olayların olmaması için başlarına herhangi bir olay gelmeden tahliye edilmiş oluyor. Maalesef bu yapılmadığı için orada bir patlama, patlama soruşturmalar. Sonra da fatura oradaki başında asgari ücretle, tenzih ederim yani arkadaşlarımızı, asgari ücretle İlkokul birinci sınıf öğrencisine bu eğitimleri verdik. Bunların ne yararı var derseniz, şöyle tutuşturup büyük yangınlara sebep olacak herhangi bir şeyi yapmamaları konusunda olumlu geriye dönüşler alıyoruz.
Biri tarafından tahliye edildi.
Bir vatandaş olarak hangi saniyeye kadar müdahale edebileceksiniz?
Şimdi itfaiyeler tavana doğru yaklaşıyor ve bir duman ve sıcak gaz tabakası tavanın tüm etrafında oluşuyor.
Bunlardan bahsedeceğiz. Evet, fark ettiyseniz duman sürekli tavanda birikiyor. Neden? Çünkü ısınan hava yükseliyor.
Bu aşamada yangını söndürmeye çalışırsanız olayı bitirmekte çok güçlük çekersiniz.
Allah korusun böyle bir ortamda karşılaşırsanız gerekirse yerden dışarıya sürünerek çıkmanız gerekir ki intikal ediyoruz.
Ve aslında bu aşamada
Neden çok hızlı bir şekilde olay yerine çıkış yapıyoruz? İzliyoruz.
kapalı yerde çıkan yangınlarsa çok farklıdır. Tamam, herkes hazır mı?
Burada bir odanın içindeki ısının yayılmasını göreceğiz.
Şimdi perdeyi tutuşturuyorum.
Bir Önce daha önce hiç kullanılmadığı için tortulaşma olur bunda. Önce hemen böyle bir çalkalama yapıyoruz. İçindeki kimyasal madde ile azot itici gazı ne kadar iyi karışırsa söndürme oranı o kadar iyi olur. Hemen ters düz karıştırdıktan sonra duruş pozisyonunu aldıktan sonra hortumun ucundan tutuyoruz. Ucundan. Buradan değil. Buradan tutarsanız içindeki basınç yeterince güçlüdür.
Konya İtfaiyesi olarak biz yurt dışında on ülkeye eğitim verdik. Hem buraya geldiler hem biz oraya gittik. Eğitim veriyoruz. Türkiye genelinde seksen bir ilin otuz iki ilinde eğitimlerimizi veriyoruz. Oradaki büyük şehirler ve illere eğitimler verdik ve onlarda da olumlu dönüşler aldık geriye. Yani bize döndüklerinde eğitimlerimizin çok verimli olduğunu, çok ciddi katkılar sağladığını bize geriye dönerek bilgi verdiler. Biz de bunlara devam ediyoruz. Bundan çok mutluyuz.
bize bu bilgiyi sunacak olan Konya Büyükşehir Belediye'mize ben sonsuz teşekkür ediyorum. Seminerin başarılı geçmesini Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyor. Hepinize saygı ve muhabbetlerimi tekraren iletiyorum. Sağ olun.